Değil mi? Ne aldınız?
Ben Johnson aldım.
Neyli?
Büyücü almış Leyli'ye.
Neyle? Sen?
Ona ben Layla alma dedim, gitti Leyli aldı. Harf değiştirdi.
Ben ormancı aldım.
Vay. <laughs> Harf değiştirmiş. Hemen de gülmüyor ha.
Mobile Legends'a hoş geldiniz. Düşmanlar 5 saniye sonra savaş alanına ulaşacak. Hepsini ez ve geç. Minyonlar doldu. İlk kan.
Bence Famas'tan savaş dersi al.
Düşman katledildi.
Ne. Çukur benim evim.
Takım arkadaşın katledildi. Takım arkadaşın katledildi. Bir düşmanı katlettin. 2'de 2.
Köpekler gibi ezilerek gebermeye mahkumsun.
3'te 3.
Marş
Takım arkadaşın katledildi.
Ulan normalde Arlott vursa öldürürdü.
Allah Allah.
Vallahi bak. Kaçmaya çalışınca ben vurdukça can çaldım, vurdukça can çaldım yani.
Düşman katledildi.
Kana susamış. Saldır.
Biliyorsun ha.
Takım arkadaşın katledildi. Buraya kadar. Düşman katledildi. Geri çekil. Düşman 2'de 2 attı.
Allah belanı versin.
He?
Aldı Elif'i de.
Düşman 3'te 3 attı.
Elif'le ne zaman oynasak yeniliyoruz zaten. Hiç bilmiyor oynamayı.
Takım arkadaşın katledildi.
Mehmet abi biraz kasık mısın?
Kasığım ben.
He?
Aynen.
Bence Famaz'dan savaş dersi almalısın.
Atla.
Dal oraya geri. İnşallah
Bir düşmanı katlettin.
İladet her gibi ezilerek gebermeye mahkumsun.
Düşman katledildi. Düşman kaplumbağayı katletti. 2'de 2.
Of.
Buraya kadar.
Ormanı kim alıyor bunların?
Ne ne ne. Sen gerçekten çok zavallı. Çukur benim evim.
Düşman katledildi.
Zavallı şey.
Biri yardıma gelsin.
Niye kaderine boyun eğmiyorsun ki?
Ama bekle.
Katledildi. Takım arkadaşın katledildi. Düşman 2'de 2 attı. Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi. 2'de 2.
Natalie 5 tane kill almış.
Buraya kadar. Düşman 3'te 3 attı.
Atla atla dal şuraya. Dal dal.
Altında geride.
Natalie.
Harika Harika.
Gebermeye mahkumsun.
Oyundu.
Bak burada bir yerde çaldı şeyi de.
İyi oyundu.
Gitme o tarafa, bekle Mehmet.
Karina nasıl gittin lan oraya Karina?
Takım arkadaşın katledildi.
Senin gibi zayıf biri nasıl tanır?
Düşman katledildi. Düşman kana doymuyor.
Gebermeye mahkum.
Düşman 2'de 2 attı.
Onu ya.
Bir insan mı yoksa bir
Takım arkadaşın katledildi.
Yok yok yok. Babamın.
Desteğe ihtiyacım var. Desteğe ihtiyacım var.
Çık
çukur benim evim sayılır.
Takım arkadaşın katledildi.
Toplu oynamamız lazım bizim bak.
Desteğe ihtiyacım var.
Şöyle işte.
Kuleniz yıkıldı. Desteğe ihtiyacım var. 2'de 2 attı.
Mahkum.
Katledildin. Kuleniz yıkıldı. Düşman katledildi. Buraya kadar. 2'de 2.
Çukur için olabilecek her şeyi yaparım.
Benim orman dönmem gerekiyor.
Her şeyi. Bence Famaz'dan savaş dersi <laughs> almalıyım.
Seri katil.
Tam oraya niye gittiniz?
Takım arkadaşın katledildi.
Ne ne ne. Sen gerçekten çok
Buraya kadar. Düşman katledildi. Toplan.
Ya herif niye gelmiyor?
Elif ortaya gitti.
Ya o kimse yok ki ortada Sevim.
Oraya geliyor.
Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi.
mahkum.
Bir düşmanı katletti. Desteğe ihtiyacım var. 2'de 2.
Desteğe ihtiyacım var. Katledildin.
Ya arkadaş kim savaşıyor adamsın yemin ederim.
Geri çekil.
<sighs> Zavallı şey. Niye kaderine boyun eğmiyorsun ki?
Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi. Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi. Takımın bir kule yıktı.
Böcekler hep gebermeye mahkum.
Düşmanı katlettin. Takım arkadaşın katledildi.
Ulan aç lan.
Senin gibi zayıf biri nasıl tanınır ki?
Düşmanı katlettin. Desteğe ihtiyacım var. Bağlantı kesiliyor. Bağlantı kesiliyor. Bağlantı kesiliyor.
Çık. Geri çık. Aynen.
Bağlantı kesiliyor.
Çukur için olabilecek her şeyi yaparım.
Belli mi?
Her şeyi.
Oyna kim oynuyorsan.
Geldi zaten.
Bağlantı kesiliyor. Bağlantı kesiliyor.
Böcekler
Katledildin. Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi. Düşman katledildi.
Adam bilse vermiş.
Bağlantı kesiliyor.
Şey, kilidi versene sen.
Seri katil. 2'de 2.
Gel Mehmet abi bak.
Fazla var.
Harika oyun. Takımın bir kule yıktı. Bağlantı kesiliyor.
Yapma.
Harika oyun. Düşman katledildi. Düşmanı katlettin. Harika oyun.
Kuş şeyi geliyor. Şuradan bir gelirse bir çakarsak geçer gider de.
Bu arabaya.
Bence Famaz'dan savaş dersi almalısın.
Takımın bir kule yıktı.
Oyna oyna.
Takım arkadaşın katledildi. Katledildin.
Kaçamıyorum.
Oyna ya.
Takımın bir kule yıktı.
Natal değil. Vazo bile çok kasık büyücüsü.
Kaç yeni kaç yapıyorum
Bir tutuyor beni, hareket edemiyorum.
Bırakmam dedi. Allah'tan önüne geçti şey.
Takım arkadaşın katledildi. Bir kule yıktı. Düşman katledildi. Buraya kadar.
Oğlum sen gel Leyli'ye.
Takım arkadaşın katledildi.
Geliyorum Okan.
Bekliyorum.
<laughs> Müsaade et de seni öteki tarafa erken yol.
Kuleniz yıkıldı.
Ya! Ya!
Takım arkadaşın katledildi.
Ya!
Katledildin.
Bir insan mıyım yoksa bir av?
Vallahi Elif de MS'ten oynayamıyorum diyor.
Kasıyor değil mi?
İnternet çekmiyor. Yarın arayayım da.
Geri çekil.
Niye sözüyle şey yapıyor?
<laughs> Zor bu arkadaşım.
Bağlantı kesiliyor. Kuleniz saldırı altında.
Bağlantı kesiliyor.
Tablete
Geri çekil. Saldır. Kuleniz yıkıldı.
Zavallı. Niye kaderine boyun eğmiyorsun ki?
Takımın bir kule yıktı. Düşman katledildi. Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi. Harika oyun.
Dondu.
Allah.
Harika oyun. Bağlantı kesiliyor. Harika oyun. Harika oyun.
Çukur benim, evim.
Harika oyun. Bağlantı kesiliyor. Bağlantı kesiliyor. Takım arkadaşın katledildi.
Na na na. Sen gerçekten çok zavallısın.
Bağlantı kesiliyor.
Adamların hepsi ortada.
Çukur için.
Takım arkadaşın katledildi. Düşman 2'de 2 attı.
Düşman katledildi. Buraya kadar. 2'de 2. Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi. İyi oyundu.
Bak adamlar neredeyse oraya. Bak bak bak.
Bir düşmanı katlettin.
Müsaade et de seni öteki tarafa erken yollayayım.
İyi oyundu.
Nerede bu?
Saldır.
Bak böcekler gibi ezilen.
Düşman seri katile bağladı. 2'de 2 attı.
Var.
İnsan mı yoksa bir ork mu?
Aldım.
İyi oyundu.
Alıyor, ittiriyor, bir şey yapıyor.
Ee, bir yere. Oynayan bunu çok güzel oynuyor.
Oynayamayan da benim gibi sıçıyor.
Ben var ya köpekler. Hepsi kırılgan ADC'nin.
Takım arkadaşın katledildi.
Çukur beni
Düşman 2'de 2 attı.
Bak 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 şeyin şuradalar.
Düşman katledildi. 2'de 2. Buraya kadar. 3'te 3. Düşmanı katlettin.
ezilerek gebermeye mahkum.
Düşman katledildi. Rakip katledildi. Takım arkadaşın katledildi. Saldır!
Bence de bitir.
Yani.
Lord'a saldır. Lord'a saldır. İyi oyundu.
Senin gibi.
Takımın bir kule yıktı. İyi oyundu. Zafer!